Yani adam başı bir milyon alsa ne olur?
Ne aşamada, ne söyleyeceksiniz?
Talha Çınar'ın dedesiyim, Malatyalıyız. Malatya merkezde oturuyorum. Malatyalı olarak Malatyalılardan sahip çıkmasını bekliyorum. Çocuğum ben dedesiyim. Çocuğumuz sekiz aylığında bu hastalığı ayıktık biz. Babası çevre mühendisi, annesi sosyolog öğretmen. Oğlum Türkiye'yi geziyorlar amcasıyla beraber. Memleket memleket yavrusu için ilaç parası topluyorlar. Yavrumuz yaşasın diye. Yavrumuz on dokuz aylık şu an. Zamanımız daraldı. Bu çocuklar on üç kiloyu geçmeyecek. Bu, e, yaşı da iki kiloyu geçmeyecek. iki yaşını geçmeyecek. Annesi cıvık şeyler yedirir ki yavrusu kilo almasın diye. Bu ilacın faydası olsun diye. Biz tüm insanlardan sesimizi duymasını istiyoruz. Biz Malatya'dayız. Malatya'da tüm zenginlerimizden, fabrika sahiplerinden yardım bekliyoruz. Şu ana kadar bize hiç kimse bir zengin olarak yardımda bulunmadı. Malatya halkı bize sahip çıkıyor. Malatya esnafı sahip çıkıyor. Malatya'nın insanları cebindeki beş lirasını yarısını bize veriyor. on lira varsa beşini veriyor. yirmi lira varsa on lirasını veriyor. Biz zenginlerden, Malatya fabrikatörlerinden, fabrika iş sahiplerinden, Malatya'mızın dünya kadar zengini var. İstese bu çocuğu bir saatte, bir saat, bir günde bu çocuğumuzu Dubai'ye kavuşturabilir. Yavrumuz ailenin ilk çocuğu. Yavrumuz yaşasın diye para topluyor. Biz kimseden ekmek parası, sigara parası istemiyoruz. Bir hayat için, bir can için para topluyor. Yavrum demin dediğim gibi benim iki oğlum var. Biri çevre mühendisi, biri bilgisayar mühendisi. Ya çocuğun babası çevre mühendisi, özel şirkette müdür. Ama yavrumuz yaşasın diye Türkiye'yi geziyorlar. Her yerde, Türkiye'nin her yerinde stand açık, para kazan, para toplamaya çalışıyor.
Ne kadar toplayabildiniz?
Şu an Malatya'da yüzde kırk dört olduk. Yüzde kırk topladık. Yüzde kırk dört topladık. Bunu biz muhakkak çocuğumuzu kavuşturmamız lazım.
İş adamlarından bir destek yok.
Şu ana kadar hiçbir iş adamımızdan bir yardım gelmedi bize toplu olarak öyle.
Şu ana kadar ne kadar para toplandı?
Şu ana kadar sekiz bin lira para topladık. Yüzde kırk dörtlük. Biz topladığımız paraları zaten valilik emri altında topluyoruz. Valilik izinimiz var. Biz topladığımız paralar her akşam zaten canlı yayında, Instagram'da canlı yayında açıklayız zaten. İnsanların verdiği kuruşunu, kuruş kuruş biz burada para topluyoruz. İnsanların parası zayi olmasın diye her akşam bizi takip edebilirler. Her akşam açıklayız. Malatya'da ben burada topluyum. Hanımım da babaannesi olarak Soykan Park'ın meydanındayız. Biz aile kendimiz topluyoruz ki insanlar parası, verdiği paralar kimse kalbine bir şey gelmesin diye.
İnşallah yardımlar yapılır, tamamlanır.
Rabbim sizlerden de Allah razı olsun. İnşallah insanlarından yardım bekledik. Yavrumuz yaşasın diye yardım bekledik. Bu yavrumuzu dünyanın servetine değişmem. Torunum ilk çocuğumuz, ailenin ilk evladı. İnan ki on dokuz aylık ortada bir çocuğun hayatı var.
Yardım bekliyoruz. İnsanlardan, duyarlı vicdanlı insanlardan biz sesimiz olsunlar. Malatya'nın bir sürü zengini var, esnafı var. Herkesten yardım bekliyoruz.
Ağzına yüreğine sağlık abi. İsim soyisim nedir abi?
Cevat Tastepe'yim, çocuğun dedesiyim. Talha Çınar Tastepe'nin dedesi olarak Cevat Tastepe.
Kampanyanın yüzde kırk dördündeyiz. Yüzde yüz olana kadar işte çabalayacağız. on sekiz trilyon Dubai'den teklif almıştık ama kur farkından dolayı biraz
Arttı.
bir arttı şeyler.
Peki Malatyalıların ilgisi nasıl? Nasıl e, yardıma yapıp bulunuyorlar mı?
Yapıyorlar.
Peki e, iş adamları, siyasetçilerden yardım var mı? Yardım alabiliyor musunuz?
Şimdiye kadar yardım almadık onlardan.
Herhangi bir iş adamı falan yardım falan bulunmadı.
Yok.
Peki bunlara bir de ne söylemek istersiniz iş adamlarına?
Kimse de. İş adamlarına bizim şu halimizi, şu durumumuzu görüp de bize yardımcı olmalarını. on dokuz aylık bir bebeğin sırtı yerden kalkmıyor. Ona bir yardımcı olmalarını, bizi kurtarıp da şu çocuğu ilacına kavuşturmalarını istiyoruz.
Mutlu sonu bir adım.
İnşallah, inşallah. Bir mutlu sonu biz de görelim. O balonları biz de uçuralım.
Tek torun galiba. Yeni e,
Evet. Oğlumun ilk çocuğu, tek çocuğumuz, tek torunumuz. Allah sekiz aydan sonra bu hastalığı bize reva gördü. Ne diyeyim?
bir an önce yardım yapmalarını bekliyorsunuz.
Evet.
Peki zor olmuyor mu böyle ayakta beklemek günlerce?
Çok zor, çok. Üç buçuk ay geçti, dört aydır buradayım. Her gün sabah dokuzda geliyorum, saat akşam dokuz, sekiz buçuk, dokuzda eve gidiyorum. Çok zor. Allah düşmanıma vermesin. Allah düşmanıma göstermesin.
Peki buradan ekrana bakarak, kameraya bakarak iş adamları ne söyler, ne söylemek istersin abla?
İş adamlarınıza tek söylemek istediğim, yardımcı olsunlar lütfen, yardımcı olun. Şu zor dar günümüzde, şu zor günümüzde bizi görün ya, lütfen ya, Allah rızası için ya. Biz de kurtulmak istiyoruz. O çocuğun kalkıp o bir çocuklar gibi yürümesini ben de istiyorum. Şuradan bir çocuk gidip de şuradan balon istediği zaman arkasından imrenerek bakıyorum. Ben şurada çocuğuma ilaç parası topluyorum. Lütfen ne olur.
Zaman da kalmadı galiba, fazla zaman da yok.
Çocuk şimdi on dokuz aylık. yirmi dört aylık olma, olduğunu bu şey bitiyor değiller. Ondan sonra artık Allah yardımcımız ola. Daha yüzde kırk dört değil, daha yüzde elli beş mi oluyor, elli altı mı oluyor?
İnşallah
elli altı.
bu haberden sonra inşallah yoğunluk olur ve vatandaşlar, iş adamlar destek çıkar. Kampanya güzel bir şekilde sona ulaşır.
İnşallah, inşallah ne olur Allah rızası için, Allah rızası için. Sizden ev istemiyoruz, araba istemiyoruz, hiçbir şey istemiyoruz. Çocuğumuza ilaç parası istiyoruz ya. Bir ilaç parası, başka bir şey değil.
Peki ablacığım, sağ olasın. Teşekkür ediyoruz. İsim soyisim nedir abla?
Ben teşekkür ederim.
İsim soyisim.